Sevgili öğrenciler, ben Urdu Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Celal Soydan. Şu anda geleceğinize yön vereceğiniz bir seçim yapma arifesinde olduğunuzu biliyorum. Dilerim hayatınız boyunca hep isabetli kararlar alırsınız. Sizlere anabilim dalımız hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Ama önce Urdu dili nedir ve neden Urdu dili eğitimi sorularına biraz değinmek istiyorum. Urdu dili nedir? Urdu dili sadece bir dil öğrenme süreci değildir. Aynı zamanda genel Türk tarihinin bir parçası olan dönemi ve kültürü öğrenmek ve incelemek demektir. Urdu dilinin oluşum, oluşumuna Orta Asya'dan Hindistan'a gelip, ki Hindistan dediğimizde bugünkü Hindistan, Pakistan ve Bangladeş'i kastettiğimizi aklımızda bulunduralım. Orada saltanatlar kuran Türklerin önemli katkı sağladığı açıktır. Zira Hindistan'a gelen Orta Asya kökenli Türkler beraberlerinde dil ve kültürlerini de getirdiler. Hindistan'da kurulan Türk saltanatlarının hizmetinde yer alan ve birçok Türk boyundan gelen askerlerin yerli askerlerle kendi aralarında oluşturdukları ve bir nevi ordunun dili olan ve adını ordu kelimesinden alan bu dil zamanla tüm Hindistan'ın ortak dili haline geldi. Günümüzde Urdu dili Pakistan ve Hindistan'ın ortak dili olmasıyla dünyanın en yaygın dillerinden biridir. Neden Urdu dili? Pakistan kurulduğundan beri bu ülkeyle siyasi ve kültürel ilişkilerimiz hep üst düzeyde süregelmiş ve gelecekte de en iyi şekilde süreceği aşikardır. İşte Urdu dili eğitimi, Pakistan Devlet Başkanı'nın tanımlamasıyla iki devlet tek millet söyleminin aktif bir uygulama alanıdır. Dost ve kardeş iki devlet arasındaki üst düzey ilişkileri sürdürmek için bu alanda yetişmiş kültür elçilerine ihtiyaç vardır. Anabilim dalımız bu alana açılan en önemli kapıdır. Değerli öğrenciler, İstanbul Üniversitesi'nde Urdu dilinin eğitim serüveni bin dokuz yüz on beş yılında başlamış, ancak ilerleyen yıllarda çeşitli sebeplerle kesintiye uğramıştır. Bir süre Doğu Dilleri ve Edebiyatları bölümü bünyesinde seçmeli ders olarak okutulmuştur. Üniversitemizdeki Urdu Dili ve Edebiyatı eğitimi bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren müstakil bir anabilim dalı olarak her yıl programını daha da geliştirerek kesintisiz olarak devam ede gelmektedir.
Alanlarında yetkin öğretim kadrosuyla faaliyetlerini sürdürmekte olan Urdu Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'nda lisans ve lisansüstü düzeyde programlar mevcuttur. Anabilim dalımızda uygulanan müfredat ağırlıklı olarak dil, edebiyat, kültür ve çeviri derslerinden oluşmaktadır. Fakültemiz öğrencileri için çift anadal ve yan dal programları vardır. Böylece öğrencilerimiz iki ayrı anabilim dalında eğitim alma imkanına sahip olabilmektedir. Anabilim dalımızdan mezun olan öğrencilerimiz Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'nın Göç İdaresi Bölümü, e, turizm sektörü, T R T, özel şirketler gibi alanlarda istihdam imkanına sahip olabilmektedir. Bu kısa tanıtımdan sonra yapacağınız seçimin size mutluluk, huzur ve başarı getirmesini dilerim. Sağlıcakla kalın.